Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek bir video çekeceğiz. Parkuru en kısa sürede tamamlayan yarışı kazanacak. Başlıyoruz.
Kronometre başlatıyoruz. Başla. Evet. Evet, çok hızlı. Son iki kaldı. Evet. Dur dur. Başla. Evet, hızlı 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 hızlı. Bravo. Hızlı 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 hızlı. Bravo. Hızlı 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 hızlı. Bravo. Hızlı hızlı, bravo. Bitti. Koydun saydım bunu.
Başla.
Sizce kim birinci olmuştur? Yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı.